Yani gözlüklü şeyde e, Hasan orta yaşlı Hasan Çalışkan'ın oğluydu.
Ha. Orta yaşlı. Ha.
Vefat etti.
Allah
O e, bir gün ikindi namazını diyor ki Üstad Bediüzzaman Emirdağ'a geldi kırk dört Ağustos'unda henüz altı yaşlarında bulunuyormuş. İşte o günlerden gençlik zamanlarına kadar şahit olduğu hatıraları bize anlatmaktadır. Bu şahitlerin dilinden şahit olduğu aziz hatıraları şöyle sıralayabiliriz. Küçüklük zamanlarında bir gün babam Hasan Çalışkan'ı arıyordum. Bulabileceğimi ümit ettiğim komşusu dükkanlara bakmıştım ama bulamamıştım. Sonra aklıma babamı bulabileceğim bir yer daha gelmişti. Doğruca oraya gitmiştim. Yarı açık duran büyük bir kapı, kapı aralığından kıyafeti bizim kıyafetimize benzemeyen büyük bir insan. Ben küçük ve bacak kadar boyumla selamsız saygısız hemen sormuştum. Babam burada mı? Büyük zat, hayır babam burada yok diye cevap vermişti. Ben o küçük halimle ve yüksek miyop gözümle yine içeriye dikkatle, dikkatli dikkatli bakarak babamı arıyordum. Babamın olup olmadığını kendim tahkik ediyordum. Ehli tahkik. Bu hatıradan sonra Üstad Bediüzzaman ne zaman ziyaret etsem bana bu keçe çok ehli tahkiktir diye tebessüm ederek latife yapardı.
Ha. <laughs>
Çünkü babasını aramış ya şeyde.
Ha, İnanmamış.
<laughs> Acaba orada mı diye.
Ha.
Ehli tahkik diyor. Ee, bizlere küçük sözleri okumamızı sık sık söyler Üstadımız. Üstad Bediüzzaman'la birlikte Emirdağ Çarşı Camii'nde aynı safta sayısız cuma namazı kılmıştık. Bir gün ikindi namazını müteakip camide mevlüt okunuyordu. Az bir cemaat vardı. Cemaate gül suyu dökme işini de bana vermişlerdi. Cemaate gül suyunu döktükten sonra yukarıda müezzin mahfilinde yalnız oturan Üstad Hazretlerine vermek için yanına varmıştım. Elini açsın diye biraz beklemiştim. Hiç kıpırdamıyordu. Sol gerisine oturdum. O zaman bana sol elini uzattı. Ben de biraz gül suyu döktüm. Demek bekleyince artık şey yapıyor. Emirdağ'daki iki cenaze namazına gittiğini biliyorum. Bu hatırayı bazen hocam Hafız Nuri Güven söylemişti. Bu hatırayı bana, bu hatırayı bana hocam Hafız Nuri Güven söylemişti. Birisi Emirdağ Çarşı Camii'nde kırk seneden fazla müezzinlik yapan Budakoğlu Murat Hoca'nın ve diğeri de Emirdağ civarında düşen askeri uçakta şehit olan havacıların cenaze namazıydı. Demek havacıların cenaze namazına Üstad.
Ha. Şeyin oğlu ha, Konya'da Sabri.
Halıcı Sabri.
Halıcı Sabri'nin oğlu muydu ne bir orada şehit olmuştu.
Evet. O da pilottu değil mi?
Uçakta ha.
Ay, acaba değil o.
O onun cenaze namazına gittiğini ben duydum da.
Acaba bu mu ki?
O olabilir.
E, Emirdağ'ında mı onlar? Ha, demek Emirdağ'ında kıldılar.
İşte Emirdağ civarında bir yerde uçak düştüydü.
Hmm. Demek öyle.
Olabilir.
Ee, siz, siz de hatır demek duymuşum size bu hadiseyi.
Bir de bir pazar günü babam ve arkadaşlarıyla Keçili köyüne gitmiştik. Üstad Hazretleri de oradaydı. Öğle vakti ise camiye gelmiştik. Camiye köyden kimse gelmemişti. O on, o on on beş kişi hep Emirdağlıydı. Vak-, vakit gelince cemaatin arasında ihtilaf oldu. Vakit hususundaki ihtilaf için herkes kendi saatine bakıyordu. Üstad Hazretleri de saatine bakmıştı. Babamın saati alafrangaydı ama o söylemiyordu. Epey müzakereden sonra ezan okundu. Üstad Hazretleri'nin imametinde namaz kıldık. Böylece ben Üstad Bediüzzaman'ın arkasında ilk defa namaz kılmış oldum. Zaten bir daha kısmet olup da arkasında namaz kılamadım. Siz e, bazen alırdı cemaate değil mi Üstad?
Hı?
Yoksa yalnız mı kılardı?
Yok, çok beraber namaz kıldık.
Beraber değil mi?
Hı.
Müezzinlik kim yapıyordu müezzinlik?
Kim biliyorsa o yapıyordu çok. Müezzinlik yaptığımızı zannediyorum yani. Ben hatırlamıyorum ama müezzinlik yapardık. Çok şeyleri müezzine okuttururdu.
Abi şeyi sorsam, bu e, Ya Cemilü Ya Allah, Subhaneke Ya Allah tesbihatı yapıyoruz ya.
Evet.
Beraber namaz kıldığınızda okutturuyor muydu üstad?
Okuttururdu. Tabii. Yani müezzin olan okurdu onu.
Tamam.
Aynı şimdiki gibi tesbihatı yapardık yani.
Sesli veya sessiz. Hani bazen bazı yerlerde yok şu manada ses, sesli derken yani cemaat da iştirak ediyor muydu yoksa sadece müezzin mi?
Sesli. Evet. Yok, sade müezzin okuyordu, ötekiler dinliyordu.
Tamam.
Fakat Zübeyir abiye, Zübeyir abi anlatıyordu. Diyordu üstadımız bir kere diyor şey namazlardan sonra ne, şeyden sonra farz namazından sonra ne kıpırdanmıyorsa kıpırdamadan yerini bozmadan öyle dua ederdi. Tesbihata kadar yerini bozmadan şey yapardı diyor. Bizim de öyle yapmamızı isterdi. Bir de tesbihatı hafif sesle kendiniz birisi okuyor ama biz de hafif sesle iştirak ederek, çünkü dua olduğu için tekrar etmek şeydir diye Kur'an'dan başka olan şeyleri, zikirleri, duaları, tesbihleri şey yapmak lazımdır diyor.
Peki namazdan sonra acaba ders yapma usulü ne şekildeydi üstadımızın?
Efendim?
Namazdan sonra ders yapma usulü ne şekildeydi? Yani kitabı direkt okur muydu yoksa arada açıklar mıydı?
Kendisi okumaktan ziyade bize okuttururdu. Yanında kim varsa ona açardı böyle, okuyun derdi. Herkes dinlerdi. Bir kişi okurdu, ötekiler dinlerdi.
Arada açıklama yapar mıydı üstadımız?
Pek, pek çok az açıklama yapardı. Çok zaman okuttururdu.
Onu Zübeyir abi de Hulusi abiye sormuş abi. Siz, e, Zübeyir abi, Hulusi abi, Zübeyir abi diyor, bize Üstad fazla açıklamazdı. Hulusi abi demiş ki bize izah ederdi demiş.
<coughs> Zaten iki kere mi üç kere mi ne ziyaret etmiş Hulusi abi.
Yani bazı. Evet.
Allah.
Evet. Çünkü bir de yeni bir şey olduğu için tabii bilmediği meseleler, bazı şeyler.
Evet. İşte ilkinde aldıysa onu almış zaten Hulusi abi.
Elhamdülillah. Ama Risale-i Nur'dan hep devam ederek şey yapmış.
Evet, hep okumuş ya.
Kendini meşgul olmuş.
Okumuş, yazmış devamlı.
Hatta Üstad işte son ziyaret ettiği zaman e, demiş Üstadımız, Hulusi sanki yirmi gün evvel benden ayrılmış. Ben ta yirmi beş sene sonra görüşüyorlar.
Maşallah.
yirmi gün kadar evvel ayrılmış gibi bana geldi. Hulusi abi de aynı şekilde diyor. Ben de aynen diyor öyle şey yapıyorum diyor. Yani elhamdülillah bağlı şey nurlarla tam üstadımızın işte nurları. Bir de Refet abinin bir hatırası var abi. Şeyde ee, şey efendi varmış. İstanbul'da Kamil Efendi'ye büyük bir alim. Beyazıt Camisi'nde vaaz vermiş. Hafta bir saat ders yaparmış. Ama o zaman diyor Beyazıt Camii dolardı. Çok hatip, güzel şey bir zat. Böyle uzun boylu bir şey, şeker bir zattı diyor. Akşehir Palas'a Üstad geldiği zaman ben onu e, dedi Bediüzzaman geldi, ha gidelim ziyaretine diye. Üstad'ı ziyarete gittik. Üstad işte e, o otele kontraplak koymuşlar. İçeri ayakkabılarla girilmiyor. Dışarıda ayakkabılarla şey yapılıyor. Tabii o şey yapınca e, alim oldu Üstad kürsü getirin demiş.
Allah.
Kürsü diyor sandalye üstadımız getiriyorlar. Oturmuş karşısında. İşte Üstad sormuş. E, e, demiş, efendim demiş, siz Van'dayken ben e, Urfa'da talebeydim. Sizden demiş e, ilmi belagat, ilmi maani, e, işte belagat, Arap ve belagat okumak için demiş, sizden ders almak için gelmek istiyordum ben demiş.
Üstadım demiş, ben bu kardeşimize ders verecek iktidarda değilim demiş.
Allah Allah.
Deyince adam diyor, kalktı sandalyeden, ayaklarına üstadın kapandı diyor. Şey yaptı diyor. Estağfurullah. Ama Risale-i Nur diyor, hepimize ders veriyor. Orada genç şeyden, gençlik rehberinden herhalde Abdülmuhsin mi? Ya kime, sizden kim birisine okutuyor. Tövbe nüktesini okutuyor üstadımız. Refet abi diyordu, e, bazı yerlerini üstad açıkladı diyor Hoca Efendi'ye. Yani orada şey yaparken bazı yerlerini açıkladı. Hoca dayanamadı. Demiş Refet abiye, bize alim demezler, işte buna alim derler diye. Bu zat alim derler diye o Kamil Efendi öyle şey yapıyor.
Allah Allah.
E, Refet abi, Yüzbaşı Refet abi, hmm. o onun hatırası. Emirdağ pazarında okul kitapları satan bir pazarcı fazla kitapları balya yapmış ve üzerinde oturuyordu. Bunu gören Üstad Hazretleri Zübeyir abiyi gönderip adamı ikaz etmişti. Üstad kitabın muhteviyatı ne olursa olsun içinde mukaddes isimler bulunabileceği için üzerinde oturulamayacağını bildirmişti.
Hmm. İşte yere gazete serdirmezdi. Yerde şu kadar kağıt görse alır, dürer bir yere koyar.
Allah Allah.
Yerde katiyen kağıt bulundurmazdı üstad. Kağıda hürmet ederdi. Kağıt serdirmezdi. Kağıt mendil kullanmazdı.
Allah Allah.
Kağıt mendil katiyen e, şeylere derdi, muhalefet etmek lazım. E, evet, israfa değil.
İsrafata. Çünkü
Yani ecnebilere muhalefet etmek lazım diyordu.
işte
Kağıt mendil kullanmakta.
Hmm.
Emirdağ'ında İsmail Ata'nın dükkanında yangın çıkıp çarşıda büyük zarar olmuştu. Üstad Hazretleri Zübeyir abiyi gönderip geçmiş olsun dileklerini, zarar olan mallarını sadaka olabileceğini bildirmişti.
Hmm.
Emirdağ bir yangında. Şeyin Abdurrahman'la beraber, merhum Abdurrahman Tan'la Mustafa Etçi beraber Üstad'ı ziyarete gitmişler. Risale-i Nur'ları okuyordum. Üstad'ı görme arzum günden güne artıyordu. Ancak o zaman Üstad'ı ziyaret meşveretle oluyordu. Gitmek isteyenler sıraya konuluyor, sırası gelince gidiyordu. Gidenlerin çoğu da vazife icabı gidiyordu. Her isteyenin istediği an Üstad'ı ziyaret etmesi mümkün değildi. Zaten Üstad da sebepsiz yere kendisini ziyaret edenlere kızardı.
Gençler ancak Risale-i Nur'la imanlarını muhafaza edebilirler. Ziyaret sırası bana geldiğinde Eskişehir'e kadar trenle gittim. Emirdağ otobüsü Yıldız Oteli'nin yanından kalkıyordu. Otobüsü oradan binmişim, binmiştim. Meğer benim oradan geçtiğim esnada Üstad da oradaymış. Emirdağ'a vardığımda doğruca Mehmet Çalışkan amcanın dükkanına gittim. Üstadın Eskişehir'de olduğunu ve akşama döneceğini söylediler. Beni dükkana yakın bir otele yerleştirdiler. Akşama doğru Üstad geldi. O gece otelde nasıl sabahladığımı bilemiyorum. Sanıyorum bir saat bile uyuma, uyuyamamış, uyuyamamıştım. O zaman Mustafa Hacet Emirdağ'da imamdı. Sabah namazından sonra gelip beni alacak ve üstada götürecek, götürecekti. Fakat ben sabredip onu bekleyemedim. Çarşıda birkaç tur attıktan sonra üstadın evinin zilini çaldım. Kapıyı Zübeyir abi açtı. Ciddi, ciddi, vakur ve temiz bir görünüşü vardı. Nereden geldiğimi sordu. İstanbul deyince bir dakika beklememi söyledi ve kapıyı kapayıp içeri girdi. Biraz sonra buyurun kardeşim diyerek beni içeri aldı. Üstadın yanına girdik. Mübarek ellerini öpüp oturdum. Üstad yatak üzerine oturuyordu. İfade edemeyeceğim kadar mesut ve huzurlu bir an yaşıyordum. Üstad ismimi, memleketimi ve nereden geldiğimi sordu. Memleketimin Ilgaz olduğunu söyleyince Üstad tanımıyorum dedi. Zübeyir abi her ne kadar tarif etse Üstad ta- Mustafa Ekmekçi tanımadığını söyle, söylüyordu.
Kim bu? Hı.
Sonra anne ve babamı sordu ve şöyle dedi. Seni talebeliğe kabul ediyorum. Onlara mektup yaz, bana dua etsinler. Ben de sabah namazlarında onlara dua edeceğim. Üstad daha sonra yazın var mı diye sordu. Cevaben yazabildiğimi söyleyince şöyle buyurdu. Bu zamanda gençler Risale-i Nur'a çok muhtaçtırlar. Bilhassa İstanbul gibi yerlerde gençler ancak Risale-i Nur ile imanlarını muhafaza edebilirler. Ne zaman geldiğimi sordu. Ben de dün siz Eskişehir'den iken geldim diye cevap verdim. Bana yol parası vermek için içinde bozuk paralar olan bir küçük torba çıkardı. Fakat ben kabul etmedim. Madem dün ben Eskişehir'de gelmiş, siz buraya gelmişsiniz, Eskişehir'den bu tarafa yol masrafınızı vereceğim diye ısrar etti. Ben de almamak üzere ısrar edince torbayı çıkardı yere koydu. Üstad bana hitaben seni biraz daha yanında tutardım ama benim yakında mahkemem var dedi. Ben yanlarında daha fazla kalabileceğimi zannediyordum. O esnada Zübeyir abi, üstadım araba kalkıyor dedi. Hemen Zübeyir abiyle birlikte arabaya doğru yürüdük. Tam kalkacağı sırada arabayı yakaladık. Ancak bir kişilik yer vardı. Bindim. Tam hareket edeceği sırada şu anda ismini hatırlayamadığım bir genç koşa koşa geldi ve bana üstadın şu cümlelerini nakletti. Ben şimdi Ilgaz'ı tanıdım. Ilgaz'a çok talebem vardır. <laughs> Subhanallah.
Hmm.
Hikmetini bilmediğim bu sözler karşısında çok şaşırmıştım. İstanbul'a gelinceye kadar üstad ziyaret etmenin verdiği sürur ve heyecanı yaşadım.
Risale-i Nur okusanız yüz istifadeniz olur. Üstad ikinci ziyaretim bin dokuz yüz elli sekiz senesinin yaz mevsiminde oldu. İstanbul'dan Halil Yürü ile birlikte trenle yola çıktık. Üstad o zaman Isparta'daydı. Isparta'da Rüştü Çakır ağabeyin dükkanına gittik. Bayram abi bizi alıp Üstad'ın yanına götürdü. Önce Tahiri, Mustafa Sungur, Zübeyir, Bayram ve Ceylan ağabeylerin kaldığı odada birbirine sohbet ettikten sonra Üstad bizi çağırdı. Üstad'ın yanına vardığımızda çok hiddetliydi. Bize şöyle hitap etti. Niye şahsımı ziyarete geliyorsunuz? Benim yerime Risale-i Nur'u okuyunuz. Beni görünce bir istifadeniz oluyorsa Risale-i Nur okursanız yüz istifadeniz olur. Önceki ziyaretimizde olduğu gibi yine anne ve babamızı sordu. Ee, valideyniniz sizi Risale-i Nur'a vermiş dedi. İstanbul'a dönünce de Gönen Mehmet Efendi, Sinan Omur ve Mücellit Halil'e selamlarımı iletmemi söyledi. Seni dershaneye vekil ediyorum.
Gönenli Mehmet Efendi ve
Halil, Ciltçi Halil Efendi, bir de Sinan Omur.
ha, hayır. Tamam. Sen olur.
Buyur adam gazetesi sahibi.
Ha.
Evet, abdest alalım abi değil mi? El Fatiha. Namazdan sonra çıkarken <laughs> beyaz bir takkeyle
Ha. Beyaz bir takkiyeyle buraya geldi. Bu istihdam altındadır.
Kimde Risale-i Nur'a bir muhabbet hasıl olsa o istihdam altındadır.
Çektiniz kardeşim ya.
dokuz yüz elli yedi Temmuz ayında senelik izne ayrıldım.
İstanbul'da mı çalışıyordunuz?
Ben Elazığ'da oturuyordum.
Baskil, Baskil.
Ha. Şimdi senelik izne ayrıldım, geldim. Ahmet abi dedim ki ben Ostad'ı ziyaret edeceğim. Ostad, onun için geldim. E, dedi ki dayı dedi Ostad dedi Isparta'ya gitti. Dedim oraya da gideceğim.
Maşallah.
dört beş koli şu kitaplar var ya, ne kitapları.
Tab edilmiş kitaplar.
Bir de Mehmet Emin birinci var.
Hmm.
Rizeli, Rizeli. Eskilerden bunlar, eskilerden. Biz bunlardan yetişmeyiz. Beraber o zaman karayolları böyle açık değildi. Trenle gittik. Biletimizi aldık. Kolileri yerleştirdik. Tren hareket etti. Bilet memuru geldi. Biletlerinizi verin, buyurun dedik. Şöyle bir baktı, bizi bu koliler kimin? Dedim bizim. Ne var içinde? Dedim kitap var.
Aa.
Aynen böyle açık ya. Ne var? Nereye götürüyorsun? Dedim Isparta'ya götürüyorum. E peki muameleyi yapmamışsın? Dedim biz yetiştiremedik. Ancak biletimizi aldık. Kaç kuruşsa ben hemen sana paranı vereyim. Eğer koli başına ise veyahut da kilo ile ise biz Isparta'da indiğimiz zaman anlaşırız. O da olur dedi.
Biraz para verdik. Neyse Isparta'ya pazartesi günü indik. Pazartesi günü Isparta istasyonuna indik. At arabası vardı, fayton diyorlardı o zaman. Ondan bir tane yakaladık. Kitapları içine yerleştirdik. <clears throat> Hepsini indir oraya. <clears throat> Nuri Belge vardı. Rüştü Bey, Rüştü abi vardı.
Nur, Nuri, Nuri Belli.
Ne ben
Nuri Belli. Evet.
Şimdi kitapları götürdük, yerine yerleştirdik. Kardeşlerle görüştük. Hal hatır sorduktan sonra Tahiri abi, Allah rahmet etsin,
Maşallah.
dedi seni Hüsrev Altınbaşak'a götüreyim. Olur dedim. Hüsrev abiye gittik. Hüsrev abi tek başına bir odada oturuyor. Ustad Hazretlerin Kur'an-ı Kerim'ini yeni yazıyordu. Yazıyordu falan.
Tevafuklukla.
Oturdum, selam verdim. Hal hatır sordum. Dedim ki abi ben Ustadın ziyaretine geldim dedim. Ustad da dedim burada yokmuş.
Hüsrev abiye dediniz.
Barla'ya gitmiş. Ben dedim Barla'ya gitmek istiyorum. Yok dedi gitme. Sen dedi burada Ustad'ı Isparta'da ziyaret edeceksin.
Allah Allah.
Tabii kırmadık. Dedi ben de hastayım. Reçeteyi aldım dedi ilaçlarım yok dedi. Bulamadık, ilaç bulamadık. Dedim ben yarım doktor.
Sıhhiye memuru ya.
Ne ben dedim yarım doktorum.
Ha.
Sen reçeteni bana ver bakalım.
Ha. Maşallah.
Reçeteyi verdi. Şöyle baktım. Bir, iki, üç kalem hap var, hap. Ha, bu haplar bende var hazır ama üzerimde yok. Dedim ki abi bu ilaçlar Elazığ'da dedim. Sen bana bir adres ver.
Sesi duyulmuyor.
Ben dedim senin verdiğin adresle ilaçlarını göndereceğim inşallah. E dedi sen Ahmet Aytimur'u tanıyor musun? Dedim ben Ahmet Aytimur'un dedim dayısı oğluyum.
Allah Allah.
Oo çok iyi oldu dedi bu da. Hele yakına gel, yakına gel. Neyse yakına gittik. Allah rahmet eylesin dedi. Dedi kardeşim sen gitme dedi. Burada canını da sıkma. Burada kalırsın, dershaneye gidersin dedi. Ustadı sen Isparta'da dedi ziyaret etsen daha iyi olur dedi. Oldu dedim, ben de kabul ettim. Tam bir hafta bekledim. Gün geldi pazartesine. Ustad haber yollamış ki İstanbul'dan gelen o misafirlere eve alın ben geliyorum.
Kendi haber haberdar olmuş mu?
Heh.
Haberdar haberdar mı etmişler?
E, tabii, tabii. Söylemişler, söylemiş.
Söylemişler.
Yok ben ne yapalım ha? Abi ben şimdi diyorlar ki ustadı ziyaret etti. Ne ben şu arkadaşları bir neşesini, emirlerini yerine getiren bir şey olmaz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben bir defa ziyaret ettim size. Devamlı yanındayım ya.
Evet, evet.
Sonra Tahiri abi rahmetli geldi, dedi ki dedi, Ustad Hazretleri geliyor dedi. Eve gidelim dedi, orada göreceksiniz. Oturduk. Böyle konuştuğum kadar dediler ustad geldi. Hani ustadın arabasının kornası var ya, onlar biliyorlar. <clears throat> Sonra ustad geldi, arkadaşı çağırdı. Arkadaştan sonra beni çağırdı. Selam verdim.
Allah Allah.
Eline gittim, elini öptüm. Dedi ki dedi, annem baban razı oldu mu geldin?
Allah Allah.
Sana ömürler dedim, annem vefat etti, babam da hayattadır dedim. Senelik izne ayrıldım dedim. Ben dedim o ustadımı İstanbul'da ziyaret edecektim. Kısmet dedim İsparta oldu dedim. Hem İsparta'yı da görüyorum dedim. Ondan sonra dedi siyasetle uğraşmayın.
Allah Allah.
Risale-i Nur talebeler dedi gelip beni burada görmedikleri zaman dedi müteessir olmasınlar dedi. Ben Risale-i Nur talebelerini Cevşen-i Kebir'de tesbihatta devamlı duamı alıyorum. Risale-i Nur'u okuyan talebeler dedi on defa benimle görüşmüş gibi oluyor. On defa benimle görüşmüş gibi oluyor.
Maşallah. Maşallah.
Dedi Hulusi Bey var dedi. Dedim ben Hulusi Bey'in derslerine gidiyorum. Hulusi Bey'in derslerine devamlı gidiyorum. Mehmet Kayalar var. Dedim Mehmet Kayalar Diyarbakır'da oturur. Ben ismen tanırım, şahsen tanımam. Aynen böyle. Dedi Hulusi Bey'e şehadet parmağını bile kaldırdı aynen. Hulusi Bey'e dedi çok selamlarımı söyle. Cenab-ı Allah'ı şark vilayetlerin anahtarı Hulusi Bey'e vermiştir dedi. Mehmet Kayalar dedi Hulusi Bey'e yardımcı olarak çalışacak dedi.
Allah Allah.
Sen dedi bir haftadır bekliyorsun beni burada. Treni kaçırma, Elazığ'a doğru git. Ondan sonra Ahmet Aytimur'u da akrabasına selamlarımı söyle dedi. Allah için görüşün, Allah için konuşun dedi. Tabii öyle deyince ustad da yorgun dedim. Emir veriyor işte, treni kaçırma deyince dedim fazla rahatsız etmeyelim. Hemen kalktım, arkadaşları gördüm, vedalaştım. Ustadın tekrar elini öptüm. Ondan sonra biletimi aldım, trene bindim, tren hareket etti.
Maşallah ya, maşallah.
Aynen bu şekilde.
E, şey peki Mehmet Cihan'ın meselesini de anlat.
Ha, şimdi Mehmet Cihan kendisi anlatıyor bana.
Ha. Bu Ahmet abinin abisi.
Buraya gelmiş. Ha.
Evet.
Hı, Aytimur.
Ahmet abi Ay Timur demiş ki abi o ki sen Emirdağ'a gidiyorsun. Şu emaneti ustada ver. Gidiyor Emirdağ'ına, ustadı görüyor, emaneti veriyor. Diyor ki ustadım diyor sen Ahmet'e müsaade et gelsin annesine babasına baksın diyor. Ustad demiş ki sen git annene babana bak. Ahmet Ay Timur benim manevi evladımdır. O da bana bakacak demiş.
Maşallah.
E dedim Allah sana akıl vere dedim. Niye bile söyledin ustada ya? Mübarek adam insan söyler mi? Nasıl kıydın? Ondan sonra
Ama işte Ahmet abiye yol verecek yani.
yeter. Ondan sonra şimdi dokuz yüz elli beşte de ben yedek subay bitirdim. Kurram Bitlis'e düştü. Askeri hastaneye. Abdülmecid'i de orada gördüm. Sanki ustadla elmayı şöyle ikiye bölmüşler ya. Subhanallah. O kadar ki benziyorlar.
Üstad Hazretlerine. Abdülmecid Nursi.
He, Abdülmecid.
Üstad Hazretlerinin abi.
Abdülmecid.
Hı hı.
Ondan sonra onunla görüştük. O Van'a gitti. Ben de Isparta'da, İstanbul'da kaldım. Tamam mı? Allah razı olsun. Bu